Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oda turu çekeceğim. Bilmem kaç kere oda turu çektim ama bizim odamız artık bambaşka bir oda oldu. Bizim ranzamız vardı biliyorsunuz oda turlarında. Onu biz kestik. İki tane yatak yaptık. Göstereceğim şimdi. O zaman videomuza başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazal Oyunda diye bir tane kanal açtım. 8 aboneyiz orada da, oraya da abone olmayı unutmayın. Girişim öyle. Burada şeyler yazıyor. Çıkarken kapıyı kapat. Çıkarken kapıyı kapatın. Kapıyı çalmadan girmeyin. Rahatsız etmeyin yazıyor burada da 3 tane. Girince hemen bu tarafında çantamda patenlerim var. Paten videosu da inşallah gelecek. Burada yatağım var. Bu benim yatağım. Bu da kardeşimin yatağı. Duvarım böyle. Size şunları göstermek istiyorum. Melody, Kuromi, bir de Pikachu. Böyle bir tane uygulama yükledim. Oradan çizdim. Çok güzel oldu. Bir de böyle resimlerim var. En üstte de okulda yaptığım var. Sonra buraya geldiğimde sandalyem. Böyle bir şu iki bölme benim, şu kardeşimin. Buradan sonra bunun arkasında deniz kabukları var. Şöyle. Bunlara ayrı bir video çekeceğim. O yüzden göstermiyorum. Sonra çekmeceme gelince benim çekmecem çok güzel. Kardeşimin çekmecesinde hiçbir şey falan yok. En altta da oyun hamurları var. Böyle bilgisayar var. Buraya ama kasa gelecek. Burada kitaplarımız, üstte de karma karışık şeyler var. Dolabımız. O zaman kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.